Merhaba arkadaşlar, Emlak ve Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Şu an Sarılar Bölgesi, Sarılar Mahallesi Çamlık mevkiinde bulunuyorum. Bu şu an videosunu izlemekte olduğunuz dairemiz 3+1 dubleks dairemizin sunumundayım. Evet arkadaşlar, bu dairemiz yeni olup 3+1 220 metrekare. Şöyle gösteriyorum. Burası ara hol. Buradan arkadaşlar salona geçiyoruz. Geniş bir salonumuz var. İzletiyorum bu şekilde. Salonumuz arkadaşlar 40 metrekare. Salonumuz 40 metrekare. Salondan arkadaşlar bu balkona çıkabiliyorsunuz. Bu balkon aynı zamanda mutfaktan da açılan bir balkon. Bu evimizin manzarasını gösteriyorum arkadaşlar. Hemen karşı tarafımızda yeşil alan, hemen orman, doğayla iç içe. Hemen arka tarafı yine orman. Evet, hemen bu katta bulunan arkadaşlar banyo tuvaletimiz burası. Hemen mutfağımıza geçiyorum arkadaşlar. Mutfağımızı gezdiriyorum size. Dedim ya, burası da mutfak. Gayet geniş, rahat bir mutfak yapmışlar. Yani görülmeye değer. Alınca da bir ömür geçebilecek bir yer. Şöyle göstereyim işte manzarayı. Önünden yol var. Yolun karşı tarafı boşluk arazi, yeşil alan diye geçiyor. Burası. Arkadaşlar dubleks dairemizin üst katına geçiyorum. Burada merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Evet. Üst tarafa geçtim. Burası hol kısmı. Evet. Yine burada bir tahliye için bir kapımız yine var. İki aile oturacak olursa üst katı ayrı, aşağı katı ayrı şekilde kullanabilirsiniz. Burada bir küçük bir odamız var. Küçük dediysem de yine 15 metrekare bir oda. Evet arkadaşlar. Burada hemen bir banyo tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi. Şurada çamaşır makinesi için, bulaşık makinesi, düzeltiyorum, çamaşır makinesi için yerlerimiz mevcut, aparatlarımız mevcut. Burada yine bir odamız var. Burası yatak odası olarak kullanılabilir veya başka amaçla da kullanabilirsiniz. Bu sizde kalmış bir şey. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar manzarayı izletiyorum size. Evin izletiyorum. Buyurun. Asıl önemli olan en değerli kısma geldim. Burası arkadaşlar dubleks dairemizin terası.
Terası böyle gezdiriyorum boydan boya arkadaşlar. Şöyle harika bir teras. Yaklaşık 40-45 metrekare terasımız var arkadaşlar. 40-45 metrekare terasımız var. Hemen şuradan gösteriyorum. Bir tane hemen arka tarafında orman. Ormanla iç içe burası arkadaşlar. Piknik için çok uzağa gitmenize gerek yok. Zaten piknik için bir yere gitmenize de gerek yok. Evinizin terasında mevcut arkadaşlar barbekümüz. Burayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buyurun. Evimizin tanıtımı arkadaşlar bu şekilde. Bu dairemizin fiyatı arkadaşlar, dubleks dairemizin fiyatı 575 bin lira. Detaylar ve yerinde sunum için Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Beni her zaman arayabilirsiniz.